Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kayra ile birlikte Bed Wars oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle. Aynen. Evet ve ama ikimiz aynı yerler.
Ben girdim.
Aynı yerlerde değiliz.
Evet, o sorun işte. Zıbıttı çıkkı, zıbıttı çıkkı, zıbıttı çıkkı, zıbıttı çıkkı.
Oh be. Lan burada hiçbir şey yok ya.
Buy here. Buy here, buy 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 here. Yürü git lan.
Adamlar her şeyi almış, bana hiçbir şey bırakmamış.
Ben de istiyorum lan tuğla.
Grey, Green'iymiş. Green. Yok la. Dur, burada köylü var. Oyundan mı attı? Aa, atmamış. Daha yeni başlıyormuşuz.
Tamam.
Daha baş aldı atlamış. Aa, yatağı kaplayacağız. Ben şuraya bir topu çıkabilirsem.
Sen kaplama ya, başkaları kaplasın.
Sonra da gelip öldürsünler. Ana. Dur, köylüden ne alabiliyor? Kılıç. Yok ya. Ana, mantıklıymış.
Dem köylüden bir şey almak için ya tuğla ya da demir gerek.
Boşver.
Ya da
Ben taş kazma aldım hiçbir şeyim olmadan. Buzun içinde.
taş kazmayı sana ilk başta veriyor.
Ana begi e, bedimizi kırdım.
Kıramaz.
E yok bed.
Hı?
Kırdım.
Kıramazsın. Sen hangi takımdasın?
Ben ne bileyim.
Adamların üzerine bak.
Ben green'im.
Aynen, sen yeşilsin, o zaman biz rakibiz. Neden biliyor musun? Ben turuncuyum. Bir de aynı yere geliyormuşuz. Oyundan attı beni. Video kesiyorum arkadaşlar burada. Lan oyundan attı beni.
Lan. Ya ben yukarıya nasıl çıkacağım ya?
Oğlum ya, ne güzel aynı yere gelmiştik değil mi?
Aa, orange ve green. Oh, geldim. Demir.
Kayra.
Ne?
Ben oyuna giremiyorum.
Yazık.
<laughs> Join yazsın lan bir yerde. V I P'ye girmeye çalışacağım. <laughs> V I P'ye girmem ki.
<laughs> Anca girer.
Giremem ki. Ne yapıyorsun? YouTube channel. YouTube kanalım var lan benim.
Benim de var.
Benim var kardeş yazmak isterdim <laughs> ama yazamıyorum. V I P'ye gireceğim. Oh, oha, V I P'ye girdim.
Oha. What?
Hem de kırmızı takımdayım.
Şekil.
Ben de bir stack kadar şey.
Evet, geri döndüm arkadaşlar. V I P'ye girmeyi başardım sonunda. Kayra'nın da ağzı açık kaldı.
Aynen. Nasıl giriyorsun? Dur ben hemen bir tane lan
Yatak hazır. Pür, purple. Purple. Ne? Orange, red. Green.
blok.
Benim İngilizcem yok, lanet olsun.
Ya blok. Ben daha iyi bir stack al.
Allah. Allah Allah Allah. Lan neden buradan buraya çıkamıyorum?
Tamam ben yatağa da
What?
ha? Dur ben kılıç almam lazım.
Kardeş beni oyundan atıyorsun, işte böyle oluyor. Sonra yatağa çıkamıyorum.
Ben zırh.
Vallahi. Neden hiçbir takıma giremiyorum? Green.
Ana bizde zırh varmış.
V I P artı. Ben oyuna girmek istiyorum.
La. Bana yeni zırhlar verdi adam.
Ben oyun
Ama bana zırh attı.
Ben oyuna girmek istiyorum.
Ben kılıç alacağım.
Ben oyuna girmek istiyorum. Benden başka hiç kimse yok lan.
dört level.
Allah. Allah. Düşemiyorum. Burası
Alsana. Ee.
düğmelerin şehri.
Şu ana.
Yok yani. Allah. Ben atlamak istiyorum.
Ya adamlar bana zırh atmış ya.
Allah. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Gelecekleri yok bunların.
Ya.
Oh.
Giymemişim.
Lan başlamış oyun.
Ya zırhlar giyin giyilmiyor ya. Giyiliyor. Ama adamlar bana zırh.
Oyuna başlamış, benim haberim yok. Benim...
Oha adamlar chest'le kaplamış.
Arkadaşlar aslında oyuna başlamış ama benim haberim yok. Bak. Green marine yok.
Ben şuraya
Ama market nerede? Çünkü
şuraya koy.
baksana tıkır tıkır oluyor.
Adamlar her yer kaplamış maşallah. Yer yok.
Ya oyuna baş. Oyuna başlamamış.
Hadi ben dalıyorum adamlara. Orange.
Ben video sileceğim.
Ben Orange yok, orange.
İkimiz de Survival Games'e girelim mi?
Adam maşallah gidiyor. Lan Allah bismillah düşüyordum.
Al dur dur. Lan git de Ege, Ege sakın. Arkadaş oraya Ege döndürdü.
Lan sen orange, ay orange diyorum. Sen greensin.
Ya nereye gidiyorsun? Orange yok.
Kanka video baştan başlayalım mı? Hebele obele obele bele ne mala valla bala bala.
Al.
Salak.
Dur ben kendim giderim.
Senin videonu bozacağım.
Ya Ege ya git ya.
Video baştan başlayacağız. Senin videonu bozacağım. Hebele obele.
Ya Ege şımarma ya. Kendim başlarım.
Obele bele.
Bu videodan bir tane daha video çekeceğiz.
Neden?
İşte. Ya yürü ya yürü artık.
Kardeş.
Ana aşağı düştüm. Ah.
Öldüm. Ha.
Ana.
Ha. Öldü. Öldü, öldü de bitti maşallah.
Oh demir.
Nazar da değmez inşallah.
Ben demir bir tane. Ya, orange yok orange.
Orange. Orange. Orange. Sertes. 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 Join. Hadi join. Hadi join. Hadi. Hadi join. Hadi. Hadi.
Demir bloğunu kırıyorum.
Tamam.
Of hadi ya. Çık çık. Çıksana. Ya bana demir atacaksın ya da çıkacaksın.
O V I P. V I P.
Ben bir tane diamond set alayım. O da alırım.
Alamazsın. Alamazsın. Çok demir istiyor.
Set alamam ama göğüslüğü alırım tek.
Ben almıştım bir ara.
Alacağım ben.
V I P'ye girmeye çalışıyorum şu an.
Şu an alacağım. Allah. Ya arkadaşlar ya burası ne ya?
Ay yürü git be Alex. İçime giriyorsun zaten. Oğlum her yeri de Alex doldurdu. Oğlum yürüyün gidin be.
Bir tur attım ya. Gel sen şuraya köylü. Hop şuradan bir diyor. Nasıl?
Ne oldu?
Ya gold. Ah aldım.
Oh oh.
Hiç olmadığı için.
Join.
Seviye at ya gold'u nereden bulacağız ya?
Ortada.
Ortası nerede?
Orta blokla git.
Blok yok. İşte or ortası yok ortası.
Blok al. Ah girdi.
Ya, çık ya çık çık. Çık. Daha zırhım bile yok. Var aslında ama. Al zırhım. Sana.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kayra ile birlikte Bed Wars bölüm bir oynuyoruz ama farklı yerlerdeyiz.
Gördün mü? Al sen onu. Al.
Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Değil mi?
Al. Çıksana.
Allahu Ekber.
Bir şey deneyeceğim.
Ya şu an burada hiçbir şey yok.
Ne var mesela? Mesela ne yok?
Ya hiç şey çıkmıyor ki.
Mesela ne çıkmıyor?
Bu neydi?
Aha zil çaldı. Aha.
Oda baskını yiyeceğiz.
Evet oda baskını yiyeceğiz. Bana da verin. Bana da verin.
Ya çık ya.
Oh demir.
Bitirmişsiniz. Gelmiyor.
Demir. Demir. Demir.
Ben vallahi yeter ya. Ben sizin sandıklarınızla yol yapıp gideceğim.
Şu,
Bu nedir?
şu yatağı bir düzelsin. Hayır düzelsin diyor.
Kendi
Ben yapamam. Benim bloğum yok.
benim de yok. Bana blok bırakmamışlar. Yatağı açık bıraktım.
Oh iki tane demir çıktı.
Şş, Ege hazır mısın? Yatağı açık bırakacağım. Bu.
Yatağı kapatın gerizekalılar. Ben kapatmayacağım benim demirimi.
Ana. Ya bunlar bana gelmiyor.
Çok hızlı gidiyorum lan.
Neyse ben şuraya kapatayım da boş.
Demirim, demirimden gibi.
Bir tane demirim var. Bir tane, iki tane kazmam var. Acaba bir tane demirli.
Demirimi rahat bırak.
Bu neymiş? T N T alıp.
T N T alamaz.
Gold.
Alabilir.
Gold'u neyle alacağız?
Oldu, ortadan alacağım.
Ortası yok.
Orta blokla git.
Blok yok. Ay işte ortası yok buranın.
Blok topla. Anam şarj bitiyor. Hayır.
Allah iki tane demir var, onları ben almam lazım.
Benim şarj almam lazım arkadaşlar. Video kesiyorum. Evet.
Ya şundan Ege şu nedir? Ya yok.
Anne. Poşet nerede?
Adamlar vallahi ortaya yol yapmış gibi duruyor.
Adamlar ortaya yol yapmış.
Ben bir tane kılıç alıp gideceğim ya.
Adamlarda elmas kılıç varsa
Alırım elmas kılıç.
nasıl alacağım?
Diamond yok.
Evet arkadaşlar videoyu devam ediyorum. Yapamazsın ki. Demirimi rahat bırakın. Lan oğlum. Bunun demiri etrafını şey yapmışlar salaklar.
Oha. Neyse dört.
Evet. Yapmayın kardeşim. Yazıktır, günahtır. Şöyle yedi tane toplayayım.
Yedi tane şey lazım.
yedi tane demire bir tane demir kılıç alıyor Kayra.
Evet. Adamlar büyük ihtimal demir kılıcı yapmamıştır. Ana helal lan buraya yol.
Ve ben artık demir kılıç Alabilirim.
Ben ben ha şimdi ben de alabilirim.
İlk demir kılıç.
Demir kılıç.
Yemek.
Al.
Yemek aldın mı sen?
Almadım.
He?
Hakikaten yemek almayı unut. Oh.
Yemek almazsan ölürsün.
Ya bir şey diyeceğim de bir şey var, o çıkmıyor. Bir şey diyeceğim. Benim zırhım niye giymiyor?
Eskiden ben Bedwars oynadım. Adam altındaki bloğu kırıyordu Kayra.
Ya bir şey diyeceğim de alınmıyor işte. Neyse yemek aç aç gideceğim.
Gel lan gel.
Aç.
Senin, senin mekanına şekil şükül yapıyor.
Hiç koş.
Allah düşen.
Ya bu ne?
Westbrook.
Ya bu ne? Buradan kurtulması imkansız arkadaşlar.
Sarılar yol yapmış.
Ya bir şey bir şey durduruldu.
Luke öldü. Allah.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun artık ya.
Kim vuruyor?